Salamuq dostlar. Bu gün sizinlə Brawl Stars oynayacağıq. Başlamazdan əvvəl kanalıma abunə olun, videonu like eləməyi unutmayın. Və dostlar, sizinlə karakter çıxarma taktiğini göstərəcəm və takipçimin hesabında ya. Takipçim Emin hesabını verib mənə digi qutuları açaq və taktik eləyəcəyik, dostlar. Taktik budur ki, ilk öncə burdakı hesabı bu sarı edək və ad rəngini isə sarı edək. Sonra isə ayarlara girib konumu danimarka edirik. Danimarka edenden sonra bütün atılmamış karakterlerin üstüne Bak bütün karakterler üstüne ve gördüğünüz gibi dostlar tekrar karakter çıkıp ya, yat ki çıkıp ve bütün karakterler üstüne basarak bence orada çıktı Tara Team Max Mr. P Spike Crow ve sen gün üstüne basmalısınız bir sonra ise Hatta yoldaki bütün kara ala bu lan hamsın ben dedi kolta ver. Ve onlara etkinlik bileti ve brok verdi. Dostlar bir de taktik yapmadan çıkmak için bir de Ve çıkırsınız dostlar. Bütün karakterler üstüne basandan sonra istediğiniz bir karakteri istediğiniz bir karakter bir karakter üstüne basıp deney basırsınız. Basırız ve ben mor çizgilerden çıkacağım. Göre. Her burada olan bütün oyuncuların üstüne bir tane vurmak lazımdır. Ona bir tane, ya buna da bir tane. İndi kadar o büyük boss robotuna ise bir tane de vurmak lazım. Üç tane vurmak lazımdır. Bir, iki, üç. İndi Ve sonra başlarsanız kutuları at, kutularınızı atmağa ve bunları atar. Ve bunu da kolka verelim. Vay 106 50 yenə də bunu kəsəm. Və burada böyük qutu var. Görə görəcəyəm mi xarakter? 64 dedim. Və verdi. Və verdi. Karl. Au oh, ye! Yeah. Gadaslı xarakter çıxdı. Karl çıxdı. Karlı çox sevmirəm çünki karal çıxa biləcək xarakterdir. İndi isə Və bu qutunu yenə də açırıq. Yenə verəcək 50-60 vermək ehtimal var, amma vermədi. Ve şimdi dostlar iki karakter çıktı. Brock ile Karol. Şimdi ise atırıq Ve 8 e, hmm. elmas. Ve büyük yavaş yavaşlar Ve karakter verir. ve yeni açılı kutuları akizden almak Mr.P çıktı ve yeni gören etiketlerden 5 tane almaz 73 13 yok 47 dedi yakalamadı ya, 56 ve e, e, ben gömüldü Heç hepsine vermedi 2 büyük kutu kaldı ve valla da çağ ve son kutu son kutu ve vermedi ve gördüm ki Mr.P İndiyse 65 kutum atarı Görevine vereceğim, ne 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 vereceğim. Ne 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 vereceğim. Görelim. Ve görev Ve görev karakterlerine çıkacağım <laughs> Görevine vereceğim Neyle ya Ve çok karakterlerin üstüne basan yerinde Sonra ne karakter ne çıkma ne oranına bakar Bu kutuları ben neyse baktım O Amma, amma oğlu da hemen adam ne da kutuları yığır ve ve kutuları açarız kutuları açarız ve kutuları açarız 50 kutu bir de karakter çıkma oranına da bakar ve karakter çıkma oranlar çok güç Do, ev zəhməti çıxma 0.950. Ən çox sizə. Ancaq vermək ehtimalı var. Rəncəmdən vermək ehtimalı var. Xarakter niyə vermir? Bizə də toxunma. Mən bazırıqdan liyam çəkmisəm. Baqdışlar görək. Bu kiçik qutulardan heç xarakter vermir hələ ki. O da belə yox çıxarmadı. Yox, yox. 60 20 qutucuğu 25 qutucuğu açırıq ancaq hələ də psikltdən xarakter yendiyisə deyəsən missedi çıxdığı üçün vermək. Əyə olmadı belə bilə bilməz. Yavaş yavaş başlayaq. Gələrəm. Bu xarakter bu günə gecdir veriləcək. Hadi yavaş ol.

Başka ne olacak? şey aşağıda Neyse Bu küçük ne son tutukluları bir çıkacak Bu son bir döneme çıkacak Önünü açma Bence aklını açma Dedim de Dedim de aklını açma Birader son evet son tutuk karakterler hiç ve dostlar gördüğünüz gibi 3 tane karakterimiz çıktı 1 2 3 4 5 7 8 karakter çıktı 8 karakter gözlediğinlerimiz çıkmadı deyilmemiz yani. bir daha şey misafir azıcık misafir verdiği için diye <laughs> ve, e, o öbür karakterlerin hiç birisini vermedi hıh ve tutuklarımız ııı o zaman tutuklarımız bir el balaca ata. İki balaca elə. Ya, bir də Mega aç sənə. Bir də nə Mega, sən ya da ki, Mega qutu aç. Bax üçün bəxt qutusu aç. Çıxmalarına baxaq. Kartda çıxmalar amma siz kiçik, kiçik düşür. Bir dəqiqə dostlar. Va, bir də nə Mega sağ. Aç da. Və basdıq. Görəy nə çıxacaq? 5. Ya dostlar mədən dostlar bu qədər daha oynanmırıq və bütün personajları çıxartdıq və dostlar sağ olun salamət olun